Önüne bak, önüne bak. Kim koşar arkandan? Ne bu telaş?
Fatma abla.
Nina'nın sesi değil mi bu?
Fatma abla.
Bakayım niçin gelmiş.
Benim işim bitti abla.
Nereye?
Eşekle dereye.
Zarife.
Ya ot toplamaya gideceğim.
Ne otu?
Isırgan otu.
Sen o ısırgana değil Hristiyana gidiyorsun bilirim.
Ya abla vallahi fesatsın. Bak Nina abla geldi, belki bir ihtiyacı vardır, bak ona.
Nina'yı da sen ayarladın.
Aa.
O anamı oyalasın, sen de kaçasın.
Yok abla öyle bir şey.
Öyle olsun Zarife.
Tebüle Fatma abla. Kız olursa anamın adını koyacağız.
Öyle mi? Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Gitme işini iyi düşündün mü?
Düşündüm Ramiz amca, kararlıyım bu sefer.
Ha, gideceksin de paran var mıdır?
Ben bir yolunu bulurum, merak etme sen. Paris'e bularsam ondan sonrası kolay.
Nereye dedin, nereye dedin?
Paris, Fransa'nın başkenti.
Ha öyle ya, Fransa'nın Paris'i. Ha, bilirim, bilirim. Aa, Cabbar'ın dükkanı görmesin bizi. Dön, döndür, döndür, yürü, yürü.
Ah güzel ablam benim.
Ne yapsak güldüremedik abla. Ölmek isteyeyim diye başka bir şey değil mi?
Siz sakın yanından ayrılmayın. Ben birden dönerim.
Tamam abla. Tamam abla.
Ben talime gideyim ana.
Aferin kızım. Git çocuğum. Git bütün eşkıyaları vur gel. Bu da bile tuhaf bir kız Nina. Etek giyer silah tutar. Silah budalası. Tersine dokmuştur. Bak bak bak. Yürümegine bak bak.
Dede nasıl oldun? Daha iyisin biraz ha? İyisin, iyisin. Dede iyisin değil mi? He? Dede ben şimdi gelim. Gelim dede, gelim. Gelim dede, gelim. Agop Efendi. Agop Efendi. Gelim dede. Gelim. Kalk. Agop Efendi. Bak senden bir ricam var. Agop Efendi kendine gel. Çok önemli bir iş.
Neredesin be Alex? Sen de gelmedin. Erkek milleti mi? Hepiniz aynısınız.
İstemiyorsun hipetinizi ben anlatayım size.
Ne?
Siz kardeşsiniz Mare.
Kimi değilsin Agop Efendi?
Senin yanındaki içindeyim. Pek benzemiş sana.
Ha bu mu? İkizimdir bu benim. Çok benzeyiz değil mi?
Evet, ne söyleyecek idim sana? Ha, Alex dedi ki...
Ne? Alex mi?
Baytar Efendi hastalandı. Alex dedi ki... Zarife'ye söyle dedi ki... Ben dedemin yanında kalacağım. Zarife beni beklemesin dedi.
Ha öyle mi? Sağ olasın Agop Efendi.
Merhaba bu Alex be. İki kızı birden idare ediyor.